Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Ben bugün 15 gün tatilimizi vloglamaya karar verdim. Ama bilin bakalım 15 gün tatilde ne geriye kaldı? Bir hafta sadece.
Çünkü bir hafta boyunca
Çok eğlendik. Her yere gittik.
ama çekmeyi unuttuk.
Bütün evlere gezdik. Arabalarla gezdik. Oraya gittik, buraya gittik. 2 kere doğum günü kutladık. Ama ben başlatmayı unuttum. Evet. Hem de bu bir haftayı Eylül arkadaşımız da bizleydi. Çok üzülerek söylüyorum, Eylül arkadaşımız hep birlikteydik.
Aramızdan ayrılacak artık.
Ama adadan ayrılan tek bir kişi var, o da Eylül, Alper. Çünkü dün akşam çok kötü bir olay yaşandı.
Elin Alper.
Annesi patladı annesine. Annesi de bu da yasak koydu.
Annesine.
Dedik sen dedi zıkkım çıkarsın dışarı dedi.
Semester tatili burada bitti.
Eylül için bitmiştir. Eylül peki nerede diye soracak olursanız.
Merhaba. Bir hafta boyunca neler yaptık?
Biz 15 gün tatile girmeden önceki bir hafta başladık.
Erken başladık.
O haftanın hafta sonu yani cumartesi günü Dila'nın doğum gününü kutladık. Ondan sonraki o hafta yani birbirimize gittik işte, oturduk kaldık falan fistan. İşte Perşembe günü Bora'nın doğum gününü kutladık.
Aga siz habire manyaksınız ha.
Cuma günü karne almaya gittik. Dila İrem'le Eylül benle geldi. Eylül. Karne aldık geldik. Sonra cuma gününde başka bir şey yaptık mı? Aa, Hopa'da oturduk. Yemeğe gittik. Sonra waffle yemeye gittik falan fistan.
Waffle yemeye gittik.
Sonra da döndük minibüsle. <laughs>
Ha, döndükten sonra Ceyla bize geldi. Biz gittik. <laughs> Ceyla'yla evde bir güzel yattık.
Aa, o gün annem geldi. Evet, annem geldi. Sonra annem geldi İremlere.
Annesi geldi.
Anneannemle beraber çay içtik, oturduk falan fistan, sohbet ettik. Oh dedikodu yaptık. Eylül'ün arkasından yine konuştuk.
Herkesi çekiştirdik.
Çok güzeldi Eylül. İşte o hafta bir sürü şey yaptık. Hapşıracağım.
Opsiyon.
Ondan sonra işte bir sürü şey yaptık. İşte dün de dışarıdaydık.
Dün Dila'da oturduk.
Ha, dün Dila'larda oturuyorduk. İşte bir saat falan kahve içmeye gittik.
Önceki gün.
Sonra Dila tabii kuzeni onlarda olduğu için bize gelemedi. Biz Eylül'lere kalmaya geldik ikimiz. Eylül.
İşte
Sonra akşam da annesi telefonuna bakmak isteyince bu gerizekalı çat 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 patladı.
Eylül'de vermeyince, annesi şüphelenince
Şu komple bir haftamız bu kadardı.
devamını çekmek üzere. <laughs>
Devamını da çekeceğim.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar. <laughs> Ceyla'nın kaşını aldırmaya gidiyoruz. Geçtiğimiz yola bakın.
İpincecik buradan geçiyoruz.
Dur geçelim Ceyla.
Beni buradan kaçırsalar, tutsalar yeridir yani.
Aa, kapalı.
Kapalı.
Kaş aldırma planları suya düştü.
Arkadaşlar bakın burası Kemalpaşa. Göt kadar yer. Kombinlerimiz Ceyla'yla şaka mı? Görüyor musunuz şu an kombinlerimizi bilmiyorum ama
Senin kombin güzel de benim kombin şaka mı?
kombinlerimiz.
Gidiyoruz. Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Biz çok yemek yediğimiz için spor yapacağız şimdi.
Hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Opsiyonel.
Arkadaşlar Dila'yı aldık, gidiyoruz. Bize.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz
Bizdeyiz. Ceyla'lardayız diyecektim.
bu akşam Ceyla'da kalıyorum.
Bizdeyiz.
3 gündür evime gitmiyorum.
Hayır, 3 gündür de 2 gündür.
2 gündür pardon. Annem beni eve almayacak.
Yes.
Sokak çocuğu oldum.
Yes.
Neyse buraları keseriz.
Kesmeyeceğim.
Hemen F kombins gösterelim size arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Beni çok özlediğinizi biliyorum ve yeni bir konuğumuz var. Hamzişko Pasoroğlu. <laughs> Evden kaçtım. Şaka, annem yasak koymamış. Sadece gece yasağı koymuş bana.
Hı. Ben de buradayım arkadaşlar. Bu salağı uyutmaya çalışıyoruz.
Sana unutmaya çalışırken bir yandan şey faşuyu izliyoruz.
Arkadaşlar, biz bugün başka hiçbir şey yapmadık. Yani sabah çektiğim videodan başka hiçbir şey yapmadık. Şimdi de Ebo'nun Dubai vlogunu izliyorum. Daha sonradan kalkacağım, odamı toplayacağım ve sonra da uyuyacağım. Bu aralar erken uyuyup erken kalkmayı çalışacağım. Çünkü 15 gün tatilimizi uyuyarak geçirdik neredeyse. O yüzden buna dikkat edeceğim bu saatten sonra. Yarın tekrar çekerim. İyi geceler. Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir güne hoş geldiniz. Biz bugün hava güzel olduğu için, Eylül'ün de sabah izni olduğu için İstanbul Pazar'a gidiyoruz. Yemek yemeye. Kahvaltım olacak bu.
Yes.
Önümü kapatayım.
Arkadaşlar biz yemek aldık, sahile geldik. <laughs> Sonra da bir güzel yedik.
Yedim.
Şefi göstereyim. Yanımda kim var diye soracak olursanız hemen göstereyim. Enfeylül, İnfirem ve Dinfila. Dinfila ne kadar çirkin. Böyle oturuyoruz. Götüm dondu. Büyük ihtimalle birazdan kalkarız. Ben bir rujumu tazeleyeyim. Kirpiklerimi kıvırayım. Sonra da siktir gidelim buradan. Tamam mı? Okey.
El yaptı.
Evet arkadaşlar hepinize merhaba. Ceylan yine sizi unuttu.
Sakız çal oradan.
Ne oldu biliyorsunuz mu? Biz kalktık okey oynayalım dedik. Sonra 5 lira 5 lira 5 lira 65 lira çıktı. Ondan sonra 100 lira yapamadığımız için kafede okey oynayamadık. Kemalpaşa'nın tek kafesi. Sonra bize kahve almaya gideceğiz. Kahve içmeye gideceğiz bize çikolata cebimde. Burada Dila var.
Bunlardan alacağım. Bunu istedim.
Jelibon alıyoruz. Ay bu da güzel ama. Bu da hepsini yiyorum ki.
Sen biz bunun. Bu bizim favorim.
Evet arkadaşlar BİM'den bunu aldık.
İyi haydi uzun zamandır gitmiyorum.
Ben çalalım derken kadın arkadaydı. Sonra bana hep mal mal baktı, o yüzden utandım.
Sırf uzun zamandır gitmedim.
Kemalpaşa terk edildi. Arkadaşlar biz 2031'den geliyoruz. <laughs> Bakın festival alanında kimse yok. Locada kimse yok.
Atıyorlar bize. Mama hoca kapalı zaten.
Sadece köpekler var. Arkadaşlar Ceylan tüm şekeri yedi.
Hadi gidelim.
Benim üçüncüm bu. Dila şu an 4'ü yiyor. Ceylan da 30. yiyor.
Vlogumu ver. Vlogumu ver.
Arkadaşlar ben bunları tanımıyorum bunları. Kanka adam bakıyor ne yapıyor vallahi.
Adamı ben döverim ha. Ver şimdi bunu.
Kalkıyor sonra diyoruz ki espri yaptık kertenkele. Hoca duymasın diye burada götünü yerden yere herkes anladığı için gülmeye başlıyoruz.
Biz de şey diyoruz. Espri yaptık ağzım buna gülmek lazım.
Kazım.
Ne öyle bir şey demiyoruz. Biz çünkü espri yaptık mı komik olduğu için herkes gülüyor.
Ya zaten hayır ona gülüyoruz. Bir tane sevmediğimiz biri yapıyor diyelim, tamam mı?
Sevmediğimiz birinin yaptığı espriyi duymamazlıktan geliyoruz.
Ya.
Dilalara gidiyoruz. Dilalara gidiyoruz.
Kop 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 sabahlara kadar.
Dilalara gidiyoruz.
Yine arkadaşlar size ev turu yapacağım.
Çıkılır mı?
Hizmetçilerim açmıyor.
Ev de Dila'nın.
Oh, geziyorsunuz.
Saçımı niye hep bu tarafı doğru düzgün olurken bu taraf olmuyor?
Çünkü sen sakatsın.
Geldim şimdi sana. Kop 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 sabah amına koydum. Oldum.
Aa.
İki vitaminli bir vitaminsiz ittiniz ya, bir daha sizle konuşmuyorum. Arkadaşlar biz çektiğimiz videoları daha sonradan hani kötü bir şeyimiz gözüküyor mu?
Beraber.
Hani YouTube'a koyabilir miyiz falan diye bakıyoruz, tamam mı?
Biz influencer'ız çünkü YouTuber'ız.
İzliyoruz, tamam mı? Ve biz izlerken altımız işeyene kadar <laughs> altımıza işeyene kadar gülüyoruz. Siz de izlerken gülüyor musunuz? Size bir soru.
Correction.
<laughs> Yorumlara yazın lan, yazmazsanız amına koyduklar demek ki izlemiyorsunuz.
Ayşe gibi hamaratam.
Yazmıyorsanız demek ki izlemiyorsunuz, şerefsiz olun şerefsizler.
Arkadaşlar <clears throat> merhaba. Ceyla'nın vlogu için Ceyla ağzımıza sıçmalı video çekiyoruz. Uyuyor. Annemden izin aldılar bugün. Yasaklıyım ya ben ama uyuyor.
Beni dövme.
Eylül. Neredesin?
Düğüne gidelim mi?
Düğün mü var?
Evet.
Lila'da var değil mi?
Evet.
Bak de inanmadım bana orada.
Gidelim mi?
Kimin düğünü?
Çamurlularla Birilin.
Oha ne? Hadi gidelim.
Hadi.
Arkadaşlar düğüne gidiyoruz. Anlık uyuyordum. Anlık bir kararla düğüne gitme kararı aldık. Eylül sağ olsun.
Ben almadım bu arada. Ben düğün var dedim. O zaman bu da gidelim diye zırladı.
<laughs>
Ben de dedim ki hiç havamda değilim. Sonra bir anda baktım gidiyoruz.
Kara ben düğün severim abi. Düğüne gidiyoruz horon oynamaya. Bir horon oynarız çıkarız belki. Ya da yakışıklı varsa kalırız. O anki o ana bağlı. <laughs> Arkadaşlar biz Eylül'e gidiyoruz. Eylül'lerde kalacağız. Şu anda da arabasının kötü olduğunu anlatıyor. Dur arabayı önden götüreyim. Arabası külüstür Ford.
Bizim burada bir tane sevmediğim, asla nefret ettiğim bir tane kız var, tamam mı? Olarak karıştırma tanımıyorum. Salak bir tane kız. Neyse bu Zeynep'lerin odasına gitmiş. Zeynep de Fenerbahçeli. Mimikleri nasıldı lan? O gün gelince ananı sikince şampiyon kupası götüne giriyor. Millet görmüyor. Kanka mimikler yüz hattı aynı böyle bak. Bir gün gelince ananı sikince şampiyon kupası götüne giriyor. Kanka videoyu izlerken var ya geberdim kınçıktan. Böyle benim ailem. Anne salla.
Ay. Arkadaşlar <laughs> saat gecenin 4'ü.
Ama ben sakız çiğneyince yanaklarım 2 kat artıyor.
Saat gecenin 4'ü ve bilin bakalım yatağa taşımamak için kim yavaş hareket ediyor? Biz ikimiz. Bakın şimdi.
Ama benim elimdeki şey dur bir daha. Bak az önce ne yapıyoruz biliyor musun? Dilay bağırıyordu. Dilay.
Kendim tek başına mı yapıyorum? Rüzgar durmaya gidiyorum. Çekin.
Bu da oo, sessiz ol. Annem ben yan odada.
Bir şey yok.
Güç vermeyeceğim. Söz verdim. Belki ses çıkardı o zaman nereye çıkarayım? Bekle sen. Çok ciddiyim bu konuda. Sessiz ol değil. Sessiz kitaptan saat gece 4. Annem kanka biz gece hepimiz seni bekliyoruz.
Sus be. Ya ayağım çok acıdı. Ayağım çok acıdı. Ses yapmadım, ayağım çok acıdı. Arkadaşlar Biz Eylül'lerden çıktık.
Merhaba.
Dila'lara geldik. Kaşımı aldırdım. Dila da aldırdı. Çabuk bakın. Çok mik.
Şimdi ben hamaratlığımı konuşturacağım ve çok şey söyleyeceğim.
Şimdi markete gidiyoruz. Dila dedi ki canım çok sıkıldı, bir şeyler yapalım dedi. Ben de ne yapalım dedim. Ve bir anda dedi ki hadi kısır ve tatlı yapalım dedi.
Ve patatesli börek.
Ve patatesli börek yapalım dedi. Ve ay ne oldu be? Malzeme eksikliğimiz olduğu için de markete gidiyoruz arkadaşlar.
Döndün bak, geldin şimdi. Bugün aslında nasıl?
Arkadaşlar inşallah beni duyuyorsunuzdur. Çünkü benim telefonumdan hoparlöre bağlandı ve şarkı açtık. Beni duymuyorsanız da seslendirme yaparım buraya. Şimdi Dila içeride kısır, tatlı ve patatesli börek yaptı. Daha yapmadı tabii ki, hani tatlıyı bitirdi. Patatesli böreği daha başlamadı. Patatesi yaptı sadece. Kısır da bitmek üzere. Şu an kısırı bitiriyor. Bayağı bir şeyler yaptık. Eylül gelecek birazdan işte. Eylül büyük ihtimalle yetişemeyecek yemeklere. Ben yiyeceğim hepsine. Yaşasın ye. Dila'dan pijama giydim. Pijama bol olduğu için bağladım. Ne yapabilirim? Kanks. Ve ben size hala editlemedim. Herhalde 15 hafta sonra falan atarım bu vlogu. Arkadaşlar biz Dila o kadar yemek yaptığı için, çok yediğimiz için dışarı çıkmaya, yürüyüş yapmaya karar verdik.
Arkadaşlar
Şimdi biz yürüyüş yapıyoruz. Karanlık, görmüyorsunuz beni, yaşasın yes.
ve arabalar takip
Arkadaşlar ben 2 gündür video çekmeyi unuttum. Komple vlogu unuttum. Zaten dün değil ondan önceki gün hiçbir şey yapmadık. Dün de İrem'in doğum gününü kutladık. Köyde kaldık. Çok güzeldi. Ona balonlar aldık. Böyle İrem baş harfi. Ben de bıraktı. Bir de çiçek aldık. Çok istiyordu çünkü. Hep bahsediyordu. Biz de mutlu olsun diye aldık. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yani çekmedim. Unuttum. Vlog'u da burada bitireceğim. Arkadaşlar abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın sakın. Yapmazsanız sizi bulurum, döverim. Bir şeyler yaparım işte. Oraları siz doldurun o boşlukları. Sizi seviyorum. İzlerken eğlenin. Bye.